Benimle geldiğin için çok teşekkür ederim Tuğçe.
O ne demek Selim, lafı bile olmaz. Ayşegül'ün o eski tatlı kız olabilmesi için ne gerekirse yapmaya hazırım. Bak, kek bile yaptım. Afiyetle yeriz, tatlı yer tatlı konuşuruz diye.
Ben seni çok yanlış tanımışım Tuğçe.
Hepimiz hata yapabiliriz Selim. Önemli olan hatalarımızdan ders almak.
Bu inanılmaz ya.
Ferit mi? Dilaver mi? Ferit mi? Of, kafam çok karışık. Ama hangisinin olduğuna karar verinceye kadar papatya falı bakmaya devam edeceğim. Ferit mi?
Selda, bak misafirlerimiz var.
Merhaba, ben Selim.
Aa, şu meşhur Selim. <laughs>
Hangi meşhur Selim?
Yavuz Sultan Selim. Sefere gitmişti de dönerken size uğrarım dedi. Ee, ama çok çok zaman oldu. beş yüz sene kadar önceydi. Tabii biz o zamanlar gençtik. Yani biz e, genç bir imparatorluktuk demek istiyorum. Ben en iyisi gidip yemeğe bakayım.
Biz Ayşegül'ü merak ettik de bir uğrayalım dedik.
İki gündür biraz garip davranıyor. Endişeleniyoruz.
Allah Allah. Ee, doğrusunu isterseniz iki gündür biz de pek yüzünü göremiyoruz. Yani okuldan döner dönmez odasına kapanıyor. Gelin çağıralım.
Oradan Viyana'ya gidiyorsunuz. Sonra bana Viyana'yı alıyorsunuz. Sonra da bana o şehrin anahtarını getiriyorsunuz. Hı.
Sucukları da bana getiriyorsunuz.
Ayşegül, misafirlerim var.
Duman, git oyala şunları.
Tamam da kıyafetim müsait değil.
Çıkarın şunun üstündekileri.
Aman yavaş, gıdıklanırım ben.
Ah canım, ne tatlı şey. Dumandı değil mi adı? Ah.
Evet, Duman. Hadi Duman, dışarı.
Yok yok, dursun burada. Hem ben kedileri çok severim. Hatta hayatta nefes alan her şeyi çok severim ben.
Oh, işte kedi dediğim böyle sevilir. Ah ah, Ayşegül de eskiden beni böyle severdi, şimdi pataküte. Bir dakika ya, ben niye inmiştim aşağı? Ya bu kediler niye bu kadar unutkan oluyor? Çok balık yiyoruz ondan herhalde. Oh, devam et, durma, durma.
Ee, şey, Ayşegül duymadı galiba.
E, hadi gelin bakalım o zaman, hadi.
Eyvah, yukarı çıkıyorlar. Engel olmam lazım. Oh, durma, devam et, devam. Oh.
Siz burada bekleyin, ben onu çağırayım.
Hı hı.
Her şey tamam.
Ayşegül!
Melda hala!
Çekil kenara. Çekil. Çekil. Gelin.
Şimdi Melda hala, ya ben dünyayı kurtarmaya çalışıyordum.
Ayşegül Yıldız. Seni Sihir Düzenleme ve Denetleme Kurulu S D D K adına dünyayı ele geçirmeye teşebbüsten tutukluyorum canım.
Ayşegül!
<laughs>
Öf, bırak. Ay, iyi çekil be.
Yürü yürü.
<laughs> Saklambaç oynuyorlarmış dayısı, eniştesi, kuzenleriyle. Buldular işte.
Kıyafetleri biraz garip geldi de bana.
Ha, bu e, maskeli saklambaç. Maskeli balo gibi. Bizim memlekette böyle oynanır da.
Ha.
<laughs> Ya. <laughs>
Hadi canım hadi, fazla vaktim yok. Kuralım mahkemeyi, verelim cezasını.
Aa, Ferit?
Selda.
Ayşegül?
Ha, geldi mi yeni mobilyalar? Güzel. Ee, çocuklar bu Ferit. Ferit Selda'nın eşi. Ee, Ayşegül'ün size hep bahsettiği eniştesi. Memleketten toplamış akrabaları gelmiş. Değil mi Selda?
Aa, ta- tabii tabii öyle değil mi Ferit'ciğim? Ay çok naziksin Ferit'ciğim. Çok teşekkür ederim. Yani bu mobilyalar evlilik yıl dönümümüz için inanılmaz bir hediye oldu.
Bu lafını unutma Selda'cığım. Çocuklar bahçeye çıkarın isterseniz. Biz ailecek şu mobilyaları dizelim.
Hadi çocuklar.
Ya ne oldu bu kıza ya? Yazık.
Aa, hadi hadi hadi.
Selda'cığım canım.
Hı, söyle.
Sana bir şey soracağım.
Sor Ferit'ciğim.
Kim bu Dilaver? Şu davayı karara bağlayayım. Sonra senin o Dilaverciğini bağlayacağım.
Hah.
Geç kız. Geç. Hadi canım başlıyoruz. Hemen geçin. Hadi canım. Tempo. Tempo. Bir, iki, bir, iki. Ayşegül. Bak yüce adaletin ve saygıdeğer jüri üyelerinin huzurunda. Orhan dayına özenip dünyayı ele geçirmeyi istemekle suçluyorum. Var mı söyleyeceğin bir şey?
Hayır, itiraz ediyorum.
Neye?
E, e, neler var?
Ee, siz şimdi burada biraz oturun. Biz de eşyaları yerleştirip hemen geliyoruz. Hadi.
Çok tuhaf ama çok sevimli insanlar değil mi Selim?
Tuhaf oldukları kesin.
Of of, bütün bunlar Ayşegül'ün başına benim yüzümden geldi. Ben Ayşegül'ümü geri istiyorum. Ama bu Tuğçe de fena değil, yumuşacık elleri var. Of kafam karıştı ha. Ayşegül mü yoksa Tuğçe mi? Bir dakika ya. Bunlar ters. Tabii ya, çarpışmış bunlar. O zaman bu iş elinden öper Duman.
Var mı başka söz almak isteyen?
Ferit, bu seferlik.
Yok bu sefer bu sefer Melda'cığım. Hadi artık başka sefer. Ayşegül, seni tıpkı Orhan dayın gibi yüz yıl boyunca kedi olmaya mahkum ediyorum.
Ne?
Durun!
Duman, ne var yavrum?
Ayşegül suçsuz. Basit bir çarpışmanın kurbanı. Asıl suçlu benim.
Bak Orhan, bu doğruysa yüz yıl daha kedisin biliyor musun? Hafta çıkacak lan, iyi düşün.
Ah, ah.
Boş duracağım ama biraz işe yarayayım. Hem insanlara yardım etmek benim en sevdiğim şey. Ayşegül! Nasıl merak ettik seni bir bilsen. İyi misin?
Ay git. Ne işi var bunun bizim evde?
Hadi Selda, iş başa düştü. Sen Ayşegül'ü tut, ben de Tuğçe'yi.
Tamam hazırım hadi.
Bir, iki, üç. Oldu.
Ayşegül, iyi misin sen?
İyiyim. Hem de çok iyiyim. Ay ne iyi ettiniz de geldiniz, otursanıza.
Ben senin evinde oturacağım. Benim iteğim ithal tam yüz seksen avro. Senin böyle uyduruk sandalyelerini de kirletemem. Ne işim var benim burada? Şimdi beni gören olacak ya.
<laughs> yüz seksen avro.
Bitti. Senden nefret ediyorum ezik. Of!
Ay nasıl başım ağrıdı.
Neyse, yine de kendine geldiğine sevindim. Dünden beri çok merak ettik seni.
Ya işte akraba ziyareti, hazırlıklar falan. Biraz yordu beni.
Çok eğlenceli bir ailem var.
Öyledirler. <laughs>
Neyse, ben de artık gideyim. Akrabalarınızı da daha fazla bekletmeyin. kırk yılda bir geliyorlardır.
Tamam.
İyi günler, çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ay, ay, Ayşegül çok hoş çocuk. Aferin sana.
Ya Selda hala.
Ah, darısı seçimini yapamayanların başına. Beni ararsanız merak etmeyin, papatya falı bakıyor olacağım. Of of. Bana yeter mi?
Ferit mi? Dilaver mi? Ferit mi? Dilaver mi? Ferit mi?
Ya Melda hala, ben senden çok özür dilerim. Şimdi anlıyorum sihirli güçlere sahip olmamın ne kadar büyük sorumluluklar getirdiğini. Ay düşünsene, ben Ayşegül değil de Tuğçe olsaydım kim bilir dünya nasıl olurdu.
Ya da senin başına. Bakınız Duman.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Duman nerede? Ya benim ona başımı dertten kurtardığı için teşekkür etmem lazım da. Ama aynı zamanda başımı da belaya soktuğu için onu azarlamam gerekli.
Duman yukarıda. Bir yüz sene daha kedi olacağını öğrendi ya, efkar dağıtmaya çalışıyor.
O zaman ben bir gidip bakayım.
<laughs> Hadi.
Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter. Of of, nerede benim aslan sütüm? Neyse boş ver, inek sütüyle idare edelim. Alış oğlum Duman alış. Daha yüz seksen sene inek sütüne talim edeceksin. Of of. Mapus yata yata biter, aldırma Duman aldırma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.